Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir vlogla daha karşınızdayım. Bugün yanımda kim var?
Oğlum.
Bilin bakalım. Evet, dayım burada. Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın?
<laughs> Akif gördük, daha güzel olduk.
Uzun zaman sonra arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşım gidiyor bu arada. Uzun zamandır arkadaşlar dayımla görüşmüyorduk. Bozkır'a geldik. Şimdi nasılsın? Nasıl gidiyor Bozkır'da?
Odun ateşinde yeğenime bir balık yapacağım.
Evet arkadaşlar, dayımla eskiden izlerdiniz piknik videoları, balık videoları yapardık. Şimdi yine dayım biz gelince bizim için balık yapacak. Ne balığı yapacağız?
İstavrit yiyeceğiz bugün. Çıtır çıtır böyle.
Hadi bakalım, Bozkır'dan güzel bir vlogla karşınızdayım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım başlıyoruz. Kolay gelsin bakalım. Şimdi ateşimizi yaktık. Ne güzel yanıyor. Başladı yanmaya. Balığımız da burada değil mi? Şöyle istavrit.
Önce patates kızartacağız.
İlk önce patates mi?
Ha.
Yağda patates kızartacağız. Ondan sonra da balığı atacağız herhalde. Şöyle yağı koyacağız bayım.
Dur bakayım.
Evet, yağımızı koyduk ateşe.
Yağımız güzelce kızaracak.
Ondan sonra patatesleri mi dökeceğiz?
Patateslerimizi atacağız.
Evet.
Ondan sonra arkasından balıklar.
Bu işin ustası sensin. Evet.
Bazı şeyleri bileceksin yani. <laughs>
Hadi bakalım.
Balıklar
Evet, balıklar ve mısır unu hazır edildi. Yağımız birazdan kızacak herhalde değil mi?
tabii iyice ısınması lazım.
İyice ısınacak. Ondan sonra üstüne attığımız arkadaşlar coslayacak. Hadi bakalım.
Lan.
Az önce öyle bir şey oldu ki kaçırdık. Sıkıntı var mı?
Yok tamam nasıl?
İyisin değil mi? Arkadaşlar yani kaçırdık. Kameraya kaydetmedik. Ama var ya, yağ ne biçim cosladı patates atınca. Niye öyle oldu?
Yanar. Odun ateşinde böyle olur değil mi?
Allah Allah.
Tabii.
Önceden böyle olmadıydı ama hiç. Bir su getirip geleyim mi?
Şimdi ilmini öğrendim. İlmini öğrendim şimdi de.
Su getirip geleyim mi?
Yok lan.
Az yandın gibi ama.
Yok lan, nerem yanında sen de?
Lan yağ havaya cosladı ya.
Yok dayı yok.
<laughs>
Sen var ya ne yapmıyor mu?
Ne yapalım?
Ha tamam, buradaymış ya.
Evet. Karıştıracağız. Bir anda böyle patatesi atınca alev bir parladı.
Bu yağ böyle kızartmadan şey olmaz.
Tadı iyi olmaz öyle mi?
Tabii canım yok. Şöyle. Şimdi yavaş yavaş bunu
Ateşte patates keyfi.
odun ateşi birazdan bunun arkasından balıklarımızı da atacağız.
Evet. Hadi bakalım. Evet, önce patates kızaracak. Sonra mısır unuyla bu balıkları kızgın yağ atacağız yine değil mi?
Canım o.
Peki ne kadar bir sürede belli olur bunun piştiği? Nasıl anlayabiliriz?
Ya yarım saatlik ya balığın rengine göre şey yapacaksın artık, çıkaracaksın.
Yarım saatte kızarır öyle mi?
Yarım saat balığın rengine göre.
Tahmini.
Pişme seviyesine geldi miydi?
Evet.
Şu kızarları alalım dayız.
Kızaranları ayırıyoruz. Allah. İyi hızlı kızarıyor ya. Vallahi yağda arkadaşlar. Baksanıza.
Cips.
Çips kıvamında patates.
Sağlıklı cips.
Hadi bakalım. Evet, aynı cips oldu vallahi arkadaşlar. Cipsten farkı yok. Çok güzel, çok tatlı.
Sağlıklı.
Evet, patates. Bozkır'da dayımla güzel bir vlog devam ediyor. Beğenmediysen beğenmeyi unutma.
Dayıcım.
Evet, buna banıyoruz. Bunun içine diziyoruz öyle mi? Şöyle diziyoruz sırayla. Kızarmaya başladı zaten. Şöyle balıklarımız arkadaşlar. Hepsini dizeceğiz mi sırayla değil mi?
Yok canım.
Aldığı kadar.
Bir tava daha yapacağız yani.
Evet. Yoksa almaz hepsini zaten. Bu şekilde arkadaşlar dize dize devam edeceğiz. Tavada olunca onlar kızaracak. Sonra geri kalanlarını. Aman.
Ulan sıcak oldu lan bu.
Tavadan mı?
Yo yo şey ateş ya.
He. Hadi bakalım. Bunu iki tavaya böleceğiz. O şart oldu artık. Hatta ikiden de mi? 2,5 tava mı oldu? <laughs> Balık çoğumuş.
Neyse fark etmez ya. Artanı şey yaparız ya.
Evet.
Bir daha atarız, ne olacak? Odunumuz bol.
Hadi bakalım. Tavamız şöyle. Balığı koyduk arkadaşlar. Artık kızarmaya bırakacağız.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş kızaracak.
Kısık ateşte. Acele etmeden.
Kızaracak.
Sese bakın sese.
Dur bir müzik açalım da müzik dinleyelim.
Sesi görüyor musun? Bu şekilde arkadaşlar. Bak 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 nasıl cozurdamaya başladı ha. Arkadaşlar bakın nasıl cozurduyor. Görüyor musunuz mu? Şuna bir bakın şuna. Oo. Şuna bir bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Evet, şimdi balıkları yavaş yavaş buradan tavadan alıyoruz değil mi? Buradan aktaracağız nereye? Tabağımıza şu şekilde aktarıyoruz arkadaşlar.
Nar gibi kızarmış.
Vallahi iyi oldu. Eline sağlık. Arkadaşlar pişenden şöyle tadına bakıyoruz. Sıcacık. 10 numara, gerçekten 10 numara. Evet, ikinci tavayı attık. İkinci tava pişiyor arkadaşlar. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Arkadaşlar yaren leylek geldi, görüyor musunuz? Direkte şu anda. Orada ileride. Bakın. Görmüşsünüzdür umarım. Burada da balıklarımız pişmeye devam ediyor. Vlogumuz tam hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Burası anneannemin evi bu şekilde. Şurada eski ev vardı. Yıkıldı. Burası yeni ev işte. Bizim mağaza da burada. Şimdi burada balığımızın ikinci tavası devam ediyor pişmeye. Evet. Hadi bakalım. Şöyle koyuyoruz. İkinci posta da bitti arkadaşlar. Bakın. Şöyle 10 numara oldu gerçekten. Oo, şöyle tamamdır. Biberleri közlüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, közde biberlerimiz bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel kızardı. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Şimdi bunu içeri götürüyoruz. Kuzineye koyacağız. Hadi bakalım. İçeriye geliyoruz. Şöyle bunu şuraya koyacağız. Hadi bakalım, böyle şuraya koyuyoruz kuzineye arkadaşlar. Sonra da kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yemek zamanı. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.